Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfak sırlarında Özbek mantısı yapıyoruz. Bu mantı tamamen farklı bir mantıdır. Şimdi gelin mantımızı yapmaya başlayalım. Önce mantımızın hamurunu hazırlıyoruz. Bir adet yumurta, tuz, un, su gerekecek bize hamurumuz için. Bütün malzemeleri güzelce karıştırarak su da ekleyip hamur elde ediyorum. Hamurumuzu hazır ettikten sonra üzerini örterek 5 dakika dinlendiriyorum. Şimdi hamurumuzun içi için gereken malzemelerimiz nelerdir? Orta yağlı kuzu eti, soğan, tuz, pul biber. Bunları biz gördüğünüz gibi elimizde küçük küçük hepsini kıymamız lazım. Yani kıyma şeklinde değil, eti hazır. Kendi elimizle böyle bu şekilde gördüğünüz gibi bıçakla kendimiz kıyıyoruz. Kıyma halinde kullanmıyoruz. Soğan da aynı şekilde küçük küçük bıçakla kıyıyorum. Üzerine kırmızı pul biber, tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi geçelim hamurumuzu açmaya. Hamurumuzu hisselere bölüyorum. Böldükten sonra şimdi hamurumuzu yuvarlak, nasıl lavaş açıyoruz öyle şekilde hamurumuzu yuvarlak şekilde açacağım. Hamurumuz ne ince ne de kalın olması lazım. Açtığımız hamur, bakın şimdi oklava vasıtasıyla ben hamuru açıyorum. Şimdi arkadaşlar ben dörtgen şekilde hamurları kesiyorum bıçakla. Çalışın hamurlar aynı şekilde kesilmiş olsun ki bizim hazırladığımız Özbek mantısı da hepsi aynı ölçüde olsun. Hamurumuzun içine etlerini birer birer yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu mantının özelliği içinde eti bol olmasıdır. Korkmayın, açılmaz, aynı zamanda dağılmaz.
Şimdi geçelim birer birer mantılarımızı bükmeye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kenarları iki şekilde şu şekilde birleştiriyorum. Ortaya getirerek birbirine birleştirdim. Çalışın ki mantının orta hissesinde açıklık bırakın ki hem mantının eti güzel pişsin hem de aynı zamanda mantımız sulu olacak arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum size. Kenarları şu şekilde bir araya getirip birleştiriyorum. Şimdi diğer kenarı da birbirinin üzerine birleştireceğim. Künç kısımlarını elinizle şu şekilde şekil vererek dartabilirsiniz. Ondan sonra çekerek onları da birbirine birleştiriyorum. Benim elim alıştığı için arkadaşlar mantılarımı hızlı bir şekilde yetiştirdim. Ayrı bir tencerede şimdi su koyuyorum. İsteseniz suyu mesela suyu az da koyabilirsiniz. Bir gün orta yemeği için veya da akşam yemeği için hazırlayabilirsiniz. İsteseniz de bütün mantıların hepsini pişirebilirsiniz. Yani mantı sayına göre suyunuzu ilave edin. Suyumuzu ocağın üzerine koyuyorum ve aynı zamanda kaynaması için bekliyorum. Bu zamanda da mantılarımı bitirmek üzereyim arkadaşlar. Mantılarım artık bitti, hazır. Arkadaşlar siz bu mantıları aynı zamanda pişirdiğinizi pişirip kalan hissesini ise misafiriniz gelecekse veyahut da başka yarın içinde saklayabilirsiniz buzdolabında rahat bir şekilde. Bunun için ne etmek gerekiyor? Şu mantılarımı biraz 5 dakika 2 dakika beklettikten sonra fırın tepsisine birer birer düzdüm ve fırında kurutuyorum mantılarımı. Ondan sonra ayrıca bir kaba böyle şekilde yayarak üzerinde poşet sererek dolapta bekletiyorum. İstediğiniz zaman dolaptan, buzdolabından alıp mantılarınızı pişirebilirsiniz. Mantılarımızı şimdi ben gördüğünüz gibi buhar suyunun üzerine dizdim. Üzerini de kapatarak pişmesini sağlayacağım. Arkadaşlar mantı kabının içine yağlamak gerekiyor ki mantılar yapışmasın. Eğer baktığınız yapıştı da az kadar mantının üzerine çıkardığınız zaman suda serpebilirsiniz yapışmasın diye. Gördüğünüz gibi mantılarımız hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzu izlemeyi ve aynı zamanda beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Güle güle.